Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Bu videoda sizlerle beraber hem düşük level olsun hem yüksek level herkesin yapabileceği çok güzel bir para kasma taktiğini deneyeceğiz. Bakalım ne kadar getirisi olacak bize. Bunları göreceğiz. Videoya geçmeden önce de videoyu beğeni atarsanız ve kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman şimdi haydi videoya geçelim. Şimdi abi bu taktiği denemek için elimde üç yüz M para var. Sizde bu kadar olmasa da olur. Peki bu taktik nedir? Abi simyacı kısmında görüyorsunuz enerji kristali üret bölümü var. Bu enerji kristali üret nedir? Bildiğiniz gibi oyuna enerji parçası diye bir şey var. Bu enerji parçalarından biraz sonra da göreceksiniz. otuzlarından bir enerji kristali üretebiliyoruz. Garanti oranda geçmiyor. Ama hani böyle yüzde otuz yüzde kırka geçse bile zaten bizi çok rahat kâra geçirebiliyor. Biraz daha şansınıza da bağlı ne kadar kâr edeceğiniz. Zaten biraz sonra yaptığımda göreceksiniz. Neyin ne kadar ettiğini, ne kadar şansı falan dahil olduğunu göreceksiniz. Şimdi bu üç yüz M'le yapacaklarımızı görelim. Bu arada bu taktiği denemek için en az ya otuz ya da otuz beş level olmanız lazım. İkisinden biriydi, yoksa enerji kristali üretemiyorsunuz. otuz ya da otuz beş level herhangi bir çarınız olsun yeter. Şimdi abi bu parayla pazardan iki yüzü enerji parçaları alacağız. Sizin sunucunuzda ne kadardır bilmiyorum ama ortalama olarak zaten her sunucuda fiyatları üç aşağı beş yukarı böyle oluyor. iki M yedi yüz elli K şu anda burada. Hatta iki M sekiz yüz K. Buradan abi alabildiğim kadar enerji parçası alacağım. Zaten bu parayla tek alacağımız şey buradaki enerji parçaları olacak. Ben buradan şimdi bu envanteri bir fullleyeyim. Alabildiğim kadar alayım. Sonra bir de bunları dönüştürmeye geçelim. Fiyatları da şimdi biraz daha arttı. üç M iki yüz elli K'ya kadar çıktı. E zaten bu pazara hiç durmadan kurulabilen bir şey. Biz bunları dönüştürürken büyük ihtimal yenileri de kurulur. Ben şu üç M iki yüz elli K'lıkları da alacağım. Ondan sonra dönüştürmeye geçelim. Evet, alabildiğim kadar aldım. Şimdi artık dönüştürmeye geçebiliriz o zaman. Şimdi abi geldik tekrardan simyacıya. Buradan şurada gördüğünüz enerji kristali üret sekmesini tıklıyoruz. Burada bizden onaylatıyor falan ve bir tane enerji kristali aldık. Şimdi bu enerji kristallerinde görüyorsunuz mesela bize beş enerji geldi. Süresi yüz yirmi dakika. Sabit olarak zaten süresi yüz yirmi dakika oluyor bunların. Enerjileri de üç, beş, yedi, on diye gidiyor. Bize burada para edecekler beş, yedi, on. En önemlisi on enerjilik. Zaten onlar ortalama olarak on M ediyor. beş enerjilikler falan böyle yedi yüz sekiz yüz K ediyor. yedi enerjiliklerde iki M, iki buçuk M ediyor. Yani ortalama olarak bu civarda. Bazen düşebiliyor bunların fiyatları. bir buçuk M'e falan düşüyor mesela yedi enerjilikler. Hani bazen düşüyor, bazen çıkıyor. Ama ortalama olarak fiyatları böyle. Şimdi burada abi şöyle seri seri üretmek istiyorsak simyacıda tam şöyle mouse'u şu panelde getirirseniz Burada hiç durmadan böyle enter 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 yaparak tıklayarak ilerleyebilirsiniz. Hani hem seri seri yaparsınız hem de çok da uğraşmamış olursunuz. Bu arada bizim şansımıza da hiç geçmedi neredeyse. Ya bu bazen böyle çok yakıyor, bazen de üstte çok fazla geçiriyor. Ben bunu önceden de yapıyordum bu taktiği ama ortalama olarak yüzde yirmi beş yüzde otuzla falan geçiriyor. Geçirme ihtimali biraz düşük ama bu kadar da düşük değil normalde. Ki zaten en sonunda totalde göreceğiz. Kardeşim kendine gelir misin? Maşallah maşallah iyi yakıyor. Ben bir C H atayım. Oradan devam edelim. Yani normalde gerçekten bu kadar yakmıyor bu arada. Zaten en sonunda göreceksiniz. Bayağı toplu bastığımız için en sonunda ne kadar kar ettiğimiz falan gözükecek. Hemen bir C H atıp geleyim. Bakalım burada biraz düzelecek bir şansımız. Yok abi, burada da yakarak başladık. Ha, sonunda bir tane daha aldık. Böyle bir de bunun güzel yanı var. Hani envanterinizi çok doldurmuyor. Üst üste birikiyor. Yine beşlik gelmiş bizim şansımıza. Zaten büyük oranda beşlik geliyor. Aradan yakaladığımız işte o onluk enerjiler falan bizim işimize gelecek. Bak bir tane daha geçirdik. Bir tane daha geçirdik. Böyle böyle aslında bir anda üst üste geçirebiliyor. Ben burada o zaman bu kadar enerji parçasıyla kristal üreteyim. Hatta şöyle ikinci sayfaya alayım. Şöyle şuraya da bir tane enerji parçası bırakayım ki bittiğini anlayabilelim. En son ilk sayfaya sizle beraber bakarız ne kadar üretmişiz diye. Bu arada söylemeyi unuttum. Biz her böyle bir tane dönüştürdüğümüzde bizden ekstra olarak da bir K para alıyor. Yani çok bir para değil ama yine de aklınızda bulunsun. Burada dönüştürürken yanınıza az bir şey yan kalsanız iyi olur. Sonunda abi kara göründü, bitiyor. <laughs> Enerji parçaları bitiyor. La bir on on beş dakikadır dönüştürüyorum ama insanın biraz da eli ağrıyor yani, ne yalan söyleyeyim. Bakalım son şöyle biraz daha dönüştüreceğiz. Ne kadar geçti gerçekten ben de çok merak ediyorum. Umarım güzel. Tam bitti diyordum ki oynattı şansa. Şöyle şu son kalanları da dönüştürelim derken burada bir şeyler gördüm. Ama hangisinden kaç tane var bilemeyiz tabi. Şöyle abi sonuncuyu da hemen dönüştürüyorum. Bu yandı. Bakalım kaç tane çevirmişiz. Ya mantıken büyük ihtimal şu dörtlü onluk enerji partisi diye düşünüyorum. Ona en son bakacağım o yüzden. Şöyle bir fazladan aza doğru gidelim. otuz sekiz tane beş enerjilik yapmışız. beş enerjiliklerin ortalama olarak tanesi bir M'den gidiyor. Yani otuz sekiz M şu anda burası. Şu otuz ikili neymiş? Oo, otuz ikili yedi enerji. Ben bunu üç enerjilik diye düşünüyordum. Bu iyi geçmiş. Ortalama olarak bunun tanesi de iki M'den falan gidiyor. Yani altmış dört M burası yapar da altmış M diyelim biz düz. Hani altmış artı otuz sekiz, hatta düz şuraya yüz M diyelim. Şöyle şurada bir on dörtlü var. Bu üç enerjilikmiş. üç enerjiliklerin tanesi abi iki yüz K'ya falan gidiyor, gitmiyor. Yani çok zor satarsınız bunu da, o yüzden bunu paradan bile saymayacağım. En sonunda böyle bir M iki M falan bir yerde yuvarlarız belki. Şöyle şu onluğa bakalım. O onluk. Bu on enerjiymiş. Ben bunu direkt bir enerji diye düşünüyordum. Abi burası direkt doksan beş M şu ya direkt. yüz doksan beş M direkt şurası. Şu dörtlükte o zaman bir enerji aynen. yüz doksan beş hatta düz hani iki won diyebiliriz. Ne kadar sürede yaptım size bunu söyleyeyim. Yaklaşık olarak bir on on beş dakikamı falan aldı. Şimdi bu kadarla bitirmeyeceğim. Şu kalan yüz altmış iki M'le de ben hemen biraz daha bir enerji parçası alayım. Onunla da enerji kristali dönüştürelim. Bakalım yani üç yüz M'le biz totalle başladığımızda ne kadar kar ediyoruz? Ne kadar bize kar bırakıyor? Bunu bir görmüş oluruz. Hemen biraz daha enerji parçası alıp geleyim. Şöyle ufak tefek bir problemimiz var. Piyasada enerji parçası kalmamış. Yani ben biz bunları yapana kadar kurulur diyordum ama bu kadar hızlı yapabileceğimizi düşünmüyordum. Hani on on beş dakikamızı aldı. Bu süre zarfında da kurulmadı. O zaman şöyle yapalım. Biz bu parayı düz ortalama olarak yüz elli M'e bağlayalım. Hani şu anda biraz daha sabahın erken saatleri olduğu için bu saatlerde çok fazla kurulmuyor. Lan dur çekme, bir tane daha alayım. Alabiliyor muyuz şunu? Alamadık. Hepsini aldı be. Kardeşim bir salar mısın? Tamam. yüz elli iki M'imiz kaldı. Hadi düz ortalama olarak yüz elli M harcadık diyebiliriz. Şu hemen altı yüzüyü de bir çevirelim. Sonra genel bir hesap yapalım hemen. Bunları da sizle beraber şöyle çevirelim. Zaten burası o kadar uzun sürmeyecek. Yani bence abi bu taktik böyle düşük level, hani üçüncü katta hesap kasanlar falan için güzel bir taktik. Hani hesap kasmak istemezsin. Gelirsin burada bunu yaparsın. Bunların satılması bu kadar çok fazla elimizde olduğu için biraz sürer ama uzun vadede çok güzel para bırakır yani. Yorulmuyorsun abi, yani en fazla yirmi yirmi beş dakikamı aldı burası. Hatta o kadar bile almadı. yirmi beş dakika yok ya. En en fazla yirmi dakikamı almıştır. O da enerji parçasını falan da toplamayla beraber. Ki bir yerden sonra da eliniz alışıyor. Çok seri bir şekilde yapmaya başlıyorsunuz. Ondan rahat oluyor. Enerji parçalarımız da bitmiş. Şöyle bir tane daha onluk çıkmış bu arada buradan. İyi güzel abi. Şimdi hemen bunların hatta şu anki ticaret camı fiyatlarına bakalım ama ben zaten mesela bu onluk enerjiyi falan normal zamanda da aldığım için hani ortalama fiyatlarını biliyorum. Ona göre hesapladım ama şu anki piyasaya hemen sizle beraber bir bakalım isterseniz. Şimdi abi şu anki piyasaya göre bir bakalım. beş yüz K'ya üç enerjilik ve bir enerjilik var ama bunlar gerçekten de bu kadar etmiyor. Yani fiyatlarını biliyorum abi bunların. Bu üç enerjilikler ortalama olarak iki yüz K iki yüz elli K'dan toplu olarak konuluyor. Yani toplu olarak konu alırsanız, hatta şöyle bulabilirsem göstereyim. Ama şu anda piyasada da pek yok gibi duruyor. Şurada bir yirmi altılı gördüm. yirmi altılı üç enerji on iki M'e kurmuş ama yani bu da pahalı aslında ama ya ortalama olarak hadi üç yüz K diyelim. Yani toplam burası ne yapar? dört M ortalama olarak bir para yapar. Yani dört M iki yüz K'da dört M diyorum düz. Şu bir enerjilik para bile saymıyorum bunu. Bunu alan insan yoktur herhalde yani. Bunu alıp bir yere böyle atabilirsiniz. Şu beş enerjiliklerin tanesine bir M diyorum. Bunlar bir M'den gidiyor. Yani enerji boyutu ne kadar yükselirse satmanız o kadar hızlı olur. Bunu da söyleyeyim yani bu beş enerjiliği yine satarsınız ama zaten zorlayacak, uğraştıracak enerji budur. Bunun dışında bu yedilik ve onluk enerjiler seri seri gidiyor. Şu yedilik enerjinin fiyatlarına bakalım. Şu anda abi piyasada en düşük yedilik enerji iki M. Siz de görüyorsunuz ki zaten ortalama olarak fiyatları böyle. otuz iki tane yedi enerjimiz var. altmış dört M burası yapar. Yani toplam yüz sekiz M şurası. üç enerjilikle beraber yüz on iki M burası yapar. on enerjilik enerji kristallerinin fiyatlarına bakalım. Bunda sekiz M sekiz yüz seksen sekiz K yani düz dokuz M'e kurmuşlar şu anda piyasada. Hatta sonra bir anda neredeyse on M'lere dayanıyor. Ama hadi dokuz M diyelim tanesine. Ki ortalama fiyatları da dokuz on M. doksan dokuz M burası yapar. Düz yüz M hatta burası yapar. Yani iki yüz on M sadece yirmi yirmi beş dakikada yüz elli M'imizi iki yüz on M yaptık. Yani yirmi dakikada altmış M çok temiz kar abi. Gerçekten hani yapılabilir. Ha, bazen olur. Hani bundan daha karlı ayrılırsınız. Bazen olur biraz daha az karlı ayrılırsınız. Hani bu o anki şansınıza göre ama ortalama olarak zaten böyle kazanırsınız. yirmi dakikada altmış M çok temiz para. Dakikada üç M'e denk gelir. Saatte yüz seksen M ama yani bu her zaman şey olmuyor. Bir yerden sonra gördüğünüz enerji parçası da bitiyor. Piyasada enerji parçası bulamıyorsunuz. Böyle sıkıntıları da var. Hani bu böyle ara ara gelirsiniz. Günde böyle bir saat falan yaparsınız. Bir iki onunuzu falan alırsınız. Onu pazara atar. Sonra normal farmınıza geri geçersiniz. Bunun olayı aslında budur. Böyle bir farmdır bu. Hani hiç durmadan bunu yapmak bir yerden sonra hem size bıkkınlık verir, hem eliniz çok ağrır, hem de satılması da uzun sürer. Bunları da hesap edin tabii ki yaparken. Dediğim gibi özellikle bunu düşük level arkadaşlar yaparsa çok daha mutlu edecektir onları. Videoyu da burada noktalayalım o zaman bugün. Hem benim çok merak ettiğim bir taktiği size gösterdim. Aslında biliyordum ne kadar karlı olduğunu ortalama olarak. Hem bunları size göstermiş oldum. Bundan yararlanabilirsiniz abi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.